Bugün derece isteyen bir öğrencinin yapması gerekenleri konuşacağız. Hiç uzatmadan başlıyoruz. Okul veya dershanedeki hocandan memnunsan onunla, değilsen YouTube'dan anlatımı hoşuna giden bir hocanın oynatma listesini izleyip not tutuyorsun. Beraberinde de seviyene uygun bir kitap çözeceksin. Seviyen her ne olursa olsun kendini geliştirip üç dört beş orijinal üç D kalitesindeki kitaplardan çözmelisin. Bununla beraber paragraf rutinimizi de oturtuyoruz. T Y T'yi Ocak ayına kadar bitirip T Y T genel denemelerine ve özellikle matematik branş denemelerine başlamalısın. Ve en geç Ocak ayında A Y T'ye de başlamalısın. Programlarını kaba taslak haftalık yapıp her gece bir sonraki güne özel program yapman gerekiyor. Tüm kaynakların çözümü YouTube'da var. Çözemediğin hiçbir sorunun çözümünü öğrenmeden bırakmıyorsun. Uyku düzenimize dikkat edip geç saatlere kadar kalmıyoruz ki sonraki günümüz verimsiz geçmesin. Ve son olarak senin gibi ciddi hedefi olan arkadaşlarla bu süreci ilerletmen hedeften kopmamanı sağlayacaktır.